Ben Karıncalı Mahalle Muhtarı Mehmet Çakır. 31 Mart seçimlerinde muhtar oldum. Muhtar olduğumdan itibaren işte buraya bir buçuk seneden beri fabrika inşaatı başlamış. Benim 3 ay önce haberim oldu, fabrika kuruldu. Ve bütün Çevre İklim Bursa İl Müdürlüğü'ne, bütün bakanlıklara, bütün resmi kurumlara yazıları yazdım. Ama olumlu sonuç alamadığımdan dolayı Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kent Konseyi Başkanımıza, Doğa Daire Başkanımızdan destek istedim. Beni kırmadılar, bu programı hazırladılar. Önce kendilerine teşekkür ediyorum. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'e de teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Yani bu fabrika buraya kurulduğu zaman Karıncalı Mahallesi, Yörükler Mahallesi ve Akçık Mahallesi'nin su hayatı bitiyor. Ya su yok, hayat yoktur. Su varsa hayat vardır. Yıllar önce biz su başına kavga yaptık. Suyumuz yoktu. Yeşilimiz yoktu. Ve benim annelerimiz, ninelerimiz başka köylere domates, fasulye almaya gidiyordu. Elma almaya gidiyordu ya. Biz bugünlere tekrar dönmek istemiyoruz. Ve Yörükler muhtarıma da, Akçık muhtarına kendilerine teşekkür ediyorum. Bizim sulama koydu başkanı Mustafa Akın. Yani bütün köylülerime desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ve konuşmasını yapmak üzere Doğa Daire Başkanımıza çağırıyorum.
Evet, değerli basın mensupları, değerli bölge halkı, az önce muhtarımız durumu izah etti. Burada arkamızda gördüğünüz tesis aslında bu bölgenin başta su varlığı, su kaynakları olmak üzere yaşamını bitirecek, tehlike altına sokacak, tehdit edecek bir varlıktır. Biz bölge halkı olarak bu fabrikayı köyümüz sınırlarında istiyor muyuz?
Hayır! Suyumuz bizimdir, bizim kalacak. Suyumuz bizimdir, bizim kalacak. Suyumuz bizimdir, bizim kalacak.
Bu tesis burada yaşayan köylülerden, halktan izin alınmadan kurulmuş bir tesistir.
Birileri Ankara'dan haritada buranın yerini bilmeden buradaki insanlar ne içer, ne yapar, ne yapar, ne eker, ne biçer bilmeden buralara ruhsat veriyorlar. Ki bu ruhsatlar da şu an bu fabrikanın ruhsatı geçici bir ruhsattır. Çevre etki değerlendirme raporundan muaf tutulmuş. Soruyorum, bu fabrikanın çevreye etkisi olmayacak mı? O zaman neye istinaden çevre etki değerlendirme raporundan muaf tutuyorsunuz? Burada
sabrımızı taşırma, madenci şaşırma, sabrımızı taşırma, madenci şaşırma, sabrımızı taşırma.
Evet, buraya toplandık. Derdimiz, amacımız, maksatımız burada devlet su işlerinin ve BUSKİ'nin yatırımları sonucu bir gölet yapılmış ve köylülerimizin, köy halkının içme ve kullanma suyu için yapılmış. Bir yandan kamu yatırım yapıyor, öte yandan başkası gelip buraya, bir şirket gelip bu yatırımı, bu su varlığını tehdit ediyor, bitirecek, kirletecek, zehirleyecek. Buna müsaade edecek miyiz? Hayır! O zaman
eller kırılsın. Suyumuza uzanan eller kırılsın. Suyumuza uzanan eller kırılsın.
Evet, arkadaşımız ifade etti. Her gün gazetelerde, başta dağ yöresinde orman yangınları çıkıyor. Bu orman yangınlarına bile buradaki göletten su alınarak müdahale ediliyor.
Suyumuz bizimdir, bizim Suyumuz
Köylü dolu.
bizimdir, bizim olacak. Suyumuz bizimdir, bizim olacak.
Su insan yaşantısı için, köylümüz için, hayvanımız için, çiftçimiz için, tarımımız için, ormanımız için en önemli varlıktır. Ama maden öyle değildir. Buradan bir kişi zengin olacak, su kuruyunca hepimiz yoksullaşacağız, hepimiz hastalanacağız, hepimizin hayatı tehlike altına girecek. Evet. Amcamız diyor 6.000 kişi yaşıyor buradan. Bu sudan 6.000 kişi faydalanıyor. 6.000 kişinin yaşantısı mı da önemli? Arkamızda gördüğünüz bu şirketin hayatı mı önemli? Hangisi daha varlıklı?
Halk önemli, halk.
Suyumuzdan çek.
Elini suyumuzdan çek! Madenci elini suyumuzdan
Değerli arkadaşlar, evet, görüyoruz ki çok öfkelisiniz, haklısınız da. Çünkü siz burada hakkınızı savunuyorsunuz, yaşam hakkınızı savunuyorsunuz, çocuklarınızın geleceğini savunuyorsunuz, doğanızı, ormanınızı, tarlanızı, bağınızı, bahçenizi savunuyorsunuz. Bize başvurdunuz. Biz de Doğader olarak, Bursa Kent Konseyi olarak bu haklı mücadelenizde sonuna kadar sizinle birlikteyiz. Bu tesisi buradan kaldırana kadar sizinle birlikteyiz. Muhtarım, hocama söz ver.
Değerli dostlar, muhtarım, Doğader Başkanı söyledi. Hayat mı önemli, maden mi önemli? Herkes söyledi, hayat ve suyumuz, toprağımız, havamız, ormanımız önemli. Bizim burada olmamızın bir nedeni var. Eğer kamu kurumları gerçek anlamda kanundan gelen sorumluluklarını ve görevlerini yapmış olsalardı, şu an bu alan ÇED gerekli değildir kararıyla işletme izni, geçici işletme izni alınamazdı. Dolayısıyla kamu kurumları görevini yapmadığı için şu an evinde, cemiyetinde olması gereken halkımız, üretimde olması gereken halkımız burada kendi suyu için, yaşamı için, çocukları için mücadele ediyor. Biz de tabii kurumlar olarak sonuna kadar konsey olarak destek vereceğimizi söyledik. 11 kilometre geldik. Nasıl oluyor da buradaki su önemli oluyor diyeceksiniz ki ilişkisi ne? İşte buradaki su Karakova Deresi ve Kolaycı Kırı Deresi'nin havzası. Buradaki havzadaki ormanlık alanları yok edecekler. Sadece su değil, suyun oluşmasını sağlayan ormanları da yok edecekler madencilik faaliyeti için. Ve devlet su işlerinin yetkililerine ilk müracaatında deniyor ki bizim sorumluluğumuz yok bu alanda. Ya buradaki tesiste yapan tesisi, göleti yapan DSİ, sulama sistemini yapan DSİ, derelerin sahibi, akan derelerin sahibi DSİ. Dolayısıyla ilgisi var. İşte söylediğimiz gibi kurumlar görevini yapmalı. Gelirken gördüğünüz dökülmüş pasaları, hemen derenin kenarında Karakova Deresi işte pasa dökülmüş. Çıkarılan madencilik geçişi işletme izniyle çıkarılan madenler kenara biriktirilmiş. Aşırı yağışlarda bir koruma önlemi gördünüz mü? Gördünüz mü? Buradan oluşan hem maden kromla beraber ağır metaller, toprakta olan metallerin hepsi sulama suyuna karışacak. Kovakır Deresi'nin Karakova Deresi'nin üzerinde kurulmuş bir bent var. O bentten alınan su göleti besliyor, Karıncalı göletini besliyor ve 3 köyün sulama ve içme kullanma suyunu oluşturuyor. O yüzden bu havzanın korunması lazım. O yüzden bu tesisin engellenmesi gerekiyor. Sonuna kadar bu tesisin engellenmesi için yanınızdayız. İşte kurumların becerdiği en güzel şey şu. ÇED gerekli değildir kararıyla halkın katılım toplantısını gerektiren ÇED gereklidir toplantılarını, ÇED gereklidir raporunu istemiyorlar. Ve halkın denetiminden, haberi olmasından, denetiminden kaçırarak bu tesisi kaçak olarak yapıyorlar ve geçici işletme izniyle de kaçak olarak yapılmış bir tesisin ortaya çıkmasına neden oluyor. Daha sonra da diyecekler ki yapılmış bir tesis var, kamu yararıdır, kamu kararıdır tarzında bahanelerle işletmenin zeminini yaratıyorlar. Bizim savunduğumuz şey şu: kaç santimetre küp olursa olsun, hacmi ne olursa olsun, alanı ne olursa olsun ÇED gereklidir kararının alınması gerekir. Halkın fikirlerinin alınması gereken bir toplantı, bir rapor aşamasını biz savunuyoruz. Dolayısıyla mücadelenizi kutluyoruz. Her zaman sizinle beraberiz. Çocuklarımız için, toprağımız için, suyumuz için. Ve Karıncalı muhtarıma ve bu sıcakta buraya gelen kadınlarımızı, çocuklarımızı, büyüklerimizi, gençlerimizi, delikanlılarımızı, abilerimizi kutluyorum. Ama öncelikle Karıncalı muhtarıma, Yörücekler muhtarıma ve Akçabük muhtarıma teşekkür ediyorum. Sahip çıktığı için hakkımıza. Var olun.
Karıncalı belde halkıma, Akçabük halkına, Yörükler halkına ve ayrıca Kent Konseyi Başkanıma, Doğadarı Başkanıma ve Büyükşehir Belediye Başkanıma kendilerine teşekkür ediyorum. Hepsine saygılar sunuyorum.
Kiminin tapulu evine gelip de oturabiliyor bir başkası. Bizim de bu tapulu malımızdır. Bizim torunlarımızın, çocuklarımızın, aslımızın, neslimizin geleceği olan biz bu suyu vermek istemiyoruz. Biz bu suyu dokundurmak istemiyoruz. Fabrikayı burada istemiyoruz. Bizim gençlerimizi, kendimizi zehirlemesini müsaade etmiyoruz. Sizler de bize destek çıkın. Hepinizden Allah razı olsun.
Filtre takıyoruz illa takmadılar. Bütün bu muhitler hep kova hastası. Benim adam evde hasta yatıyor. Hasta, kova hastası oldu. Ona üzülüyorduk biz. Onun üstüne bir de şimdi bizim suyumuzun içine zehir akacaklar. Karıncalı köyünün hepsini zehirleyecekler.
Bin hane Karıncalı gibi. Bizim tapulu suyumuzu alma. Biz Cumhurbaşkanına, Çevre Bakanına, Aile Bakanına, oradan sonra biz onların hepsine sesleniyoruz. Devlet büyüklerine sesleniyoruz. Allah aşkına, Allah rızası için bu fabrikayı Allah başka yere kurarlar mı? Bizim köy kaldı başka yere kuramazlar. 1000 haneli köy. Çok büyük. Olmaz. Bir de görecekler de var. Bizim suya zehir akıttılar mı bizim hayatımız bitti. O zaman bizim direkt koca karın zehirliyorlar.
Ya o suyun havzasının bozulmaması gerekiyor. Hem kirlilik sorunu var, hem havzanın su yapısı bozuluyor.
Adam bozulur.
Sevgili arkadaşlar, basın açıklamasını yaptığımız Karakova Deresi'nin havzasından beslenen suyu görüyorsunuz. Şu gelen su hem içme suyu olarak, kullanma suyu olarak köye dağıtılıyor. BUSKİ'nin bir tesisi var. Oradan artan su da sulama göletimize, Karıncalı sulama göletine geliyor. Dolayısıyla sulama havzasına verilecek bir zarar aynı zamanda hem içme sularına hem de sulama sularına, kaynaklarına zarar verecek. Kirlilik de artı bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Hem suyun varlığını yok edecek bir işletme olarak görüyoruz bu madencilik, krom madenciliği işletmesini, hem de sulu tarımı, insanların gereksinimini, ihtiyaçlarını yok edecek bir tesis olarak görüyoruz. Mutlaka bu tesisin engellenmesi gerekiyor. Havzanın doğal haliyle korunması ve gelecek kuşaklara kalması gerektiğine inanıyoruz. Ormanlarımızın korunmasını talep ediyoruz. Karıncalı halkı, Yörücek halkı ve Akçabük halkıyla beraber.